Merhaba arkadaşlar, bu birlikte restoran oyunu oynuyoruz. Şu anda ben mağazadaydım, internetten bir şeyler bakıyordum. Şimdi bakmaya devam edeceğim. Çünkü bakmam lazım. Ondan değil. Tablet. Masa lazımdı. Bir tane de masa alıyorum. Hop. Senin kaç paran var?
39.
Ya nasıl bu kadar para harcasın? Nasıl? Bunu depola diyeceğim. Daha sonra 100 liran olduğuna bana söyler misin havayı? Ben 11.
Restoranı açayım mı?
Aç aç. Birazcık para kazanmamız lazım. Hızlı. Açtın mı?
Açtım.
Ama adam gelmedi. Adamlar gitti ki. Çünkü restoranı kapalı yaptık. Girin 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 girin.
Birazcık keseyim.
Girin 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 dedim yanlışlıkla. Buyurun buyurun.
Aşağıda ninni söylüyorlar.
Hayır. Konu olduk herhalde.
Ay bir şey yok.
Evet, başlayalım. Sipariş.
Küçük çocuklar bağırıyor.
Sipariş. Oo. Boya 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 boya. Boya efendim. Ya da az önce restoranı dolmuştu. Niye ben şey alamıyorum sipariş?
Kendimi kaçıracağım. Kaçırılıyorum ey dostlar. Kendimi kaçırıyorum.
Niye ben sipariş alamıyorum?
Çünkü şu anda ben izindeyim. Öyle boş boş dolanıyorum. Ey
Ya ama ben sipariş alamıyorum. Ben de açık mı? Sipariş ne? Sipariş al. Peynirli pizza. Hemen yapalım. Size de nasıl yapılıyor görün.
Dur belki seni yanlışlıkla atmışımdır.
Atmadın. Bayağı atmadın yani. <laughs> Arada bir böyle donuyor.
Yo, sen varsın.
Atma atma. Burada. Şurada var işte. Aşağıda çok ses geliyor ama siz de duymuyor olabilirsiniz. Daha 2 dakika 40 saniye oldu bayağı iyi. Allah suya basmayı unuttum. Neyse ki yanmadı. Neyse ki yanmadı. Peynirli pizza. Buyurun efendim. Sen miydin efendim? Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Paranızı vereceksiniz. Siz de. Siz de. Tamam mı? Paranızı vermezseniz var ya. Ne yapalım görürsünüz. Şimdi ben hemen siparişleri alayım. 1, 2, 3, 4, 5 tane sipariş aldım. Acaba iyi yapabilecek miyim? Tamam.
Ay, şarjı kaç acaba bakayım ben.
Ama oyundan çıkma.
Ama çıkmam gerekiyor.
Yandı yandı yandı.
Neyse. Şarjı sanırım yeterince dolmuş. Ben bir aşağı gidiyorum. Bir bağırıyorlar, nedenini falan bakayım. Şunu da kapanmasına izin verme. Kapanırsa biliyorsun oyundan çık.
Oyundan atmaz da şeysi şey der. Bir şu siparişleri bitiremedim.
Terliklerimi almayı unuttum.
Öyle. Sen sor gel. Hızlıca gelir misin? Hızlı. Yani yaptığı kapanmasın. Çünkü telefonda oynuyor. Hiç sevmiyorum ben bunu. Oo baya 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 baya. Şimdi ben de gideceğim videoyu durdurup bakacağım nedenine. İlk şunu bir bitirelim. Hemen yapalım ya. Hemen yapalım. Yani bakacağım niye o kadar bayağı. Şimdi ben hemen bakıyorum ve geliyorum. Evet arkadaşlar ben geldim.
Çok para bırakmışlar.
Şimdi ne yaptılar bilmiyorum, çok ses çıkartıyorlar sadece.
Öyle için. 4 kişilik bir masamız var neyse ki. 100 lira var mı havayı?
119.
119. Harcama. Ben bir şey yapacaktım envanterimde. Şundan vardı.
2 beceri puanı aldım.
2 beceri puanı mı?
<laughs> Evet maalesef.
Yok. Şimdi ben hemen koyuyorum. Tables. Tables. 100 liraya bir masa aldım. Evet, paramız bitti. 19 liramız kaldı büyük ihtimal. Değil mi?
Keşke ne aldın? Ha, şuraya.
Keşke bu kadar bağlı masalar. Keşke pencereyi kapatabilsem. Şimdi gidip kapatacağım zaten.
Burada pencere mi var?
Burada değil. Dışarıda, gerçekte oyun içindeyim. Ama oyun içinde de pencere var. Yani biliyorsunuz.
Şarkı açmayı unuttum.
Neye? Ha, havai senin şarjın bitebilir.
Aa, evet doğru, ben şarja takayım.
Bayağı para kazanacağız gibi gözüküyor diyorum bak bir de. Hapçu diyor. Çok tatlı. Ama. Şimdi siparişlerimizi alalım. Hemen yapalım. Tahta koy. Niye bu böyle oldu? Hemen hesabımızı yapıyoruz.
Şurada boş bir sandalye kaldı.
Boş sandalyeyi de depola artık.
Satayım mı? 43 TL kazanırız artı.
Bu biraz kolay. Tamam. Hemen satalım onu. Niye kaç liraya aldın ki?
Daha pahalıya aldım. Şu ağacı da satacağım.
Sat sat.
5 TL.
Ama bende hala ağaç var.
Var şöyle.
Çünkü benim envanterimde şu anda ağaç.
Tamam sen de sat.
Bende var.
Envanterindeki tüm gereksiz şeyleri sat. <laughs>
Şu anda olmaz.
Hem para kazanırız hem de gereksiz şeylerden kurtulmuş olursun.
Bence de tamam, hemen silerim.
2 kahve please.
Şimdi hemen silerim envanterimdeki şeyleri. Envanterim en şeydeydi. Envanter inşaat modundaydı.
Envanter. Giremiyorum envantere. Niye giremiyorum?
Çünkü envanterinde bir şey kalmamıştır.
Aa evet doğru. Doğru. Çünkü sen ağacı sildim. Doğru, ağacı benden ne çıktı yani. Daha kimden gitsin? Paramız kaç? Çoğaldı mı?
Dur daha bilmiyorum. 77 şimdilik.
Hemen yazıyorum size.
Marshmallow kaldı mı?
Bu arada arkadaşlar söylediğim gibi bu oyunun marshmallow var.
Marshmallow kaldı mı? Kaldı mı?
Bu oyunun adı açıklama kısmında var. Sizler de girebilirsiniz. Bu arada Hawaii daha önce şey var mı diye sordu. Ben yok dedim çünkü şey almıştık. Kaç sipariş? 4 sipariş. Şimdi ben bu 4 siparişi yapabilecek miyim? Hayır. Şu anda ne yapacağımı bilmiyorum ama şeyler yapacağız işte. İçine birazcık karbonat,
O dükkanımız çok boş.
birazcık demir, birazcık yarasa çorbası.
Dükkan çok boş.
Çünkü adam korumamısını istemiyorum ama yarasa çorbasını koymam lazım.
109 TL var, ben ona bir şeyler daha alacağım.
Ya ben böyle diyorum ya. Adam ölmesini istiyorum sanki.
Şeyler en uygun şeyi 35.
Bunu çok eğleniyorum böyle yapınca.
Koydum. Bir de şuraya koyayım.
Zaten böyle yapınca.
Ay.
Ya ne yapıyor aşağıda? Şimdi bakacağım. Şimdi zaten şeyle bakacağım.
Euro.
Hemen kaçtı. Kaçtı, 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 kaçtı. <laughs> Kaçtı, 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 kaçtı. Hop. Ya işte.
Çok sipariş var. İki tane de koltuk var artık.
İlkten oldu. İlkten yapıyorum. Şimdi takomuzu da yapalım.
Tamam, şimdi masa alabilirim.
Ve ben bir saat uğraşmayacağım. Yanmasın. Aya bastım. Hı. Tamam.
Bir tane daha masa yaptım.
Bugünlük işim bu kadardı. Ay şu. Maaş verecek misin?
Maaş verme diye bir şey yok ki bu oyunda.
Aha, işte maaş vermiyorsan ben gidiyorum. Hadi iki kişi geldi. İki kişi, lütfen size bir masa ayıralım. Buyurun efendim, buyurun efendim.
Paramızı aldık. Bayağı bir para aldık ha. Burada patates. 50. Karakterler. Dersini satın al. Sen paketlerden bir şey aldın mı? Havayı.
Ay çok değil.
Alsana. Yeni koltuk aldım. Ben.
Ben bir sürü şey alıyorum para kazanmak için.
Ama ben bir şey koymayacağım.
Burayı büyütelim ki daha çok para kazanalım.
Lütfen iki kişi bir masa.
Tamam.
Siparişleri alın. Hemen ben yazdım, buraya koydum. Bulaşıklarımızı alalım. Biraz hemen gideceksiniz çünkü paramızı da bırakın. Hemen yazıyor.
110 TL ihtiyacım var. Hatta 110 TL'den fazla.
Niye? Ne yapacağım?
Dur ne kadarmış ona bakayım. Parasına bakalım. Parasına bakacağım. 150 TL ihtiyacım var. Masa alacağım.
Hemen şuradan şöyle alalım. Siparişimizi. Fazla sizin de herhalde. Ama bunun arkadaşı da bekliyor. Sen bekliyor.
Ben iki garson alacağım.
Şey yapalım mı?
Ne?
Birazcık üst kata çıkalım lütfen.
Üst kat yok ki.
Var. Üst kata çıkabiliriz hemen. Şimdi.
Üst kat yapmak için 8000 para ihtiyacım var.
Baya. Yok o kadar bende. Vay vay.
Gördün mü?
Ben gider.
Niye?
Kendi restorana gidiyorum ya, korktum mu pardon.
Niye?
Korktum ama bir daha geleceğim, merak etme. Kendi restoranında işler nasıl gidiyor ona bakayım. Burada iyi gidiyor ha. Çok param yok benim. Bizim bozuk param. 92 5 beceri.
Jip alsam mı acaba?
Hayır ama.
Alacağım.
Ama ya.
Jip alacağım.
Siparişleri al. Siparişleri al garson. Ben de hemen senin şeyine geleyim. Al sipariş. Hadi sipariş al. Garson bir şey yapmıyor. Neyse ben oradan gidiyorum.
Bak benim 35 şeyim var. 35 neydi onun elmasım ve jip 36. Ay 30 elmas. Alsam mı? Alacağım.
Al bakalım, merak ettim.
Evet. Aldım.
Peki ya nerede?
Şimdi şurada üreteceğim. Gideceğim.
Üret. Al.
Ya ben de binebilir miyim?
Ne oldu? Ay çok güzel.
Ben de binmek istiyorum. Ya da o zaten ben de alacağım o zaman.
İyi ki almışım.
Arabalar. 30 altın. Jip. Üret.
Çok güzel ama zor sürülen bir şeymiş bu.
Hemen.
Madem kendi dükkanına gidiyorsun, git o zaman.
Neredesin? Üret.
Git bakalım.
Üret.
Ay gidilmiyor buna. Bunda gidilmiyor.
Ama ben de senin gidiyorum.
Şuradan döneceğim.
Oraya gelmişti. Evet, oraya gelmişti.
Hello Bobby atlasana.
Yok şu anda. Ürete bastım geldi. Vallahi geldi, billahi geldi.
Sen de mi aldın?
Ve evet, acaba kaç basacağım? 200'e kadar basan bir abi bu. Dur.
İstediğin kadar ışık üretebilirim artık.
Dur. Kaza yapıyorum biraz, dur. 5 seviyeyim ama kaza mama. Kaza falan. Kaza. Adam pişman. Ay.
Sen de mi aldın?
Abi pişmaniye oldu, bir dur. Bir dur inşallah, bir dur abi.
Senin de mi 35 elmasın vardı?
Pişman. Dur. Dur abi.
Sana bir jip şey yaparım.
Abi pişmaniye oldu. Abi pişmaniye oldu. Abi pişmaniye. Evet. Hı.
Oy, çok istediğin kadar araba üretebiliyorsun.
Tamam, evet. Hayır, öyle bir şey yok.
Evet. Zengin olduk, zengin, zengin.
İstediğin kadar jip üretebiliyoruz. Sonra bir de satarsa.
Bu ne?
Bu ne bakalım. İşte bu böyle yukarı çıkıyorsunuz, sonra geri aşağı. Yani böyle diyelim ters döndün onlar için. Burası nere?
Değişik.
Site giriş bölümü. Ay bir açar mısın? Kapıyı aç. Dur, kapatacağım. Kapı neden açılmıyorsun? Kapı neden açılmıyor?
Artık arabamız var mükemmel.
Kapı neden açılmıyor? Havayı, kapı neden açılmıyor?
Bilmiyorum.
Neyse, kırarak giydim artık. Kırmadım da kırmış gibi. Burada denizde yüzmeye var mısın kumsalda? Şu anda 17 dakikada uğraşıyoruz ha.
Yani bu kadar yeter. Gel ya ayağıma videoyu bitirelim. Benim restoranıma gel. Direkt ışınlan.
Hayır, benim restoranım daha büyük.
Tamam o zaman senin restoranın önünde hemen biz bitiriyoruz. Bir de ben
Ben küçük bir tur atacağım, sonra gelirim.
arabamla bitiriş yapacaktım. Kendi restoranıma geldim ya.
Bu arada attığın videoyu izleyeceğim. Arabayı nasıl aldığını merak ediyorum.
Nasıl yani izleyeceğim?
Arabayı 40 elmasla mı aldın?
Hayır. Sen görürsün, videoyu izle, aşağıda görürsün. Aa, evet videoyu bitiriyoruz. Videoyu bitirelim şöyle. Ama çıkmıyor.
Videoyu ne zaman yayınlayacaksın ki?
Şimdi yayınlayalım. Ha. Ama dur, araba çıkmıyor. Araba çıkmıyor arkadaşlar. Neyse bitireceğiz.
Biraz daha sabırlı olsaydım Rolls alacaktım.
Neyse. Evet arkadaşlar, eğer daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Haydi bay bay.